Herkese merhabalar arkadaşlar, yeni bir oyunla sizinleyim. Bu sefer kart açmıyoruz ama oyunla sizinleyim. Arkadaşlar futbolcu oluyoruz ya, böyle bir kariyer yok anasını satayım. Böyle Real Madrid'e kadar artık nereden başlayıp nereye gideceksek dibine kadar gideceğiz arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like atarsanız devamı da gelecek. Daha güzel futbolcu oluruz. Yani böyle Ronaldo Ronaldo hikaye ederiz.
Yok amına.
Bir bakmışsınız acayip bir şey olur. Hemen şöyle yeni oyun diyoruz. Başlayalım bakalım yeni oyun. Ne oldu? Oo, Türkiye. Tamam. Türkiye ile başlarız tabii ki de, biz Türk'üz.
Altaylardan Tuna'ya.
Allah'a şükür. Evet, ileri. İsim, soy isim. Oo, sana ne la bir? Ha, karakterine bir isim ver. Yandan topa vuran. Of. Yok, topa vuranı birleşik yapalım. Yandan topa vuran. Böyle tamam mı? İsmimiz böyle olsun. Yandan topa vuran. Of lan, acayip bir isim oldu. Oynayacağın ülkeyi seç. Oğlum tabii ki de biz her zaman Türkiye'de oynarız. Süper Lig. Oy, becerilerimizi düzenleyelim. Pozisyon önemli arkadaşlar. Pozisyon zenginliği yaratmak adına güzel şut vuralım, iyi vururuz. Güzel e, teknik oynayayım. Olmaz mı? Ya siktir et, golcü müyüz biz amına koyayım? Adana Çukurova, Bodrum S K, Hatay Canspor. Yozgat yok muydu lan Yozgat?
Yozgat, Yozgat.
O zaman ne yapayım? Hatay'a transfer oluyorum arkadaşlar. Başlangıcımız Hatay'dan olsun. Hatay Cansın. İmzalamak istediğine emin misin? Tekrar düşünmek istemiyorum. Çok fazla seçenek yok. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Oo, basın toplantısı. Medyanın kariyerini nasıl etkileyeceğini düşünüyorum. Futbola magazin yalnızca kaybedenlerin işidir. Bizi konuşmak istiyorsa ilgili takip etmeleri gerek. Özel hayatım ve kariyerim ışıltılı. Oğlum bizim hayatımız ışıltılı. Rengarenk. Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim kardeşim. İsteyen istediği yere odaklanabilir. Benim için hava hoş. Çok da ne diyoruz ve başlıyoruz. Oo. Taraftar senin için çok heyecanlı, onlara ne mesaj veriyor? Arkadaşlar ben buraya top oynamaya geldim. Benim onlara vereceğim mesaj çok büyük ama onlar o büyüğü neyse. Tribünde ben sahada gücümüzü kullanacağız. Hepimiz için harika bir sezon bizi bekliyor. Açıkçası benim gözüm kulağım sahada, taraftarın desteğini hissetmek güzel ama ben hocamı ve takımımı dinlerim. Çok kararsızım. Yalakalık mı yapsam, taraftara mı yürüsem? Taraftarı yürüyeyim. Aa, taraftarın sevgisini kazandık. Taraftar çok heyecanlı. Bu takımın sürecinde en çok seni ne motive etti? Uf, alacağım paralar. Neyse şimdi geçelim bunu. Tabii ki de öyle değil. İkinciyi seçmek istiyorum ama büyük oynamayı seviyorum. Tabii ki taraftara yalakalık. Yani arkadaşlar sizin değerinize layık olmaya çalışıyoruz. Neymiş? Güntekin Onay. Uf lan, bu futbol yazarı değil mi? Başkan başkan bizi sevmedi anasını satayım. Taraftara yüklendik habire. Tamam tamam arkadaşlar, e, atıyoruz imzayı. Uhu, aldım aldım. Vay başkanım sen miydin? Tamam. E, Yerel Spor Dergisi'nde yeni transferimizden bahsediyor. Aa, burası benim evim galiba arkadaşlar. Ulan hoparlör var, televizyon yok. Şuraya bir televizyon alayım. Ne kadar param var? Bu arada paramı görebiliyor muyum? Benim kaç param var? Oğlum bir şeyler eksiliyor. Ye Aa, yemek, puan muan, burada bir şeyler var.
Paramı göremiyorum. Aa, param on K param var arkadaşlar. Ya orta halli bir televizyon bizi yeter ya. Yerleştir. Satın al ve yerleştir dedik. Tamam kapat. Oy burası güzel. Tamam bilgisayarım var. Oy her şeyim var. Şuraya bir gayfe makinesi. Arkadaşlar futbol için, spor için gayfe önemli. Ama pahalısı mı ucuzu mu? Oğlum çok para ya bunlar. Hayat gibi pahalı. Neyse şimdilik ucuzundan alalım. Sonra yerleştirir, daha güzelini alırız. Of bu ne be Natasha. Ay Natasha. Aa çiçek var. Ş- halı. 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 Halı alamıyoruz mu? Ee bir bok alamadık. Bura ne? Oo banyo. Evimde banyo var. Bulaşık makinesi var. Çöldürme yeri var. Oh arkadaş. Tamam bu kadar. Ya ilişkiler deyince ben de yanlış anladım. Takım, koç, taraftar, başkan, sponsor. Of. Sponsor yok mu? Sponsor yokmuş. Basın. Oğlum neredeymişiz bu arada biz? Ana Adana Çukurova. Ha daha ma- maç oynanmamış ya. Lig başlamadı diyor. Ee, tamam ya dekore ettik tamam. Tamam. İnsanlar bir şekilde ulaşabilir. Bu yüzden kendine bir telefon al. Evden çık. Evden çıkış kapısı şudur inşallah. Ay burası yatak odasıymış. İki kişilik exit diyor ama çık. Aa çıktım. Aa antrenmanlara şut çalışarak diyor. Buraya tıkla. Ay mağaza var. Hemen gidelim. iPhone on altı on yedi yok mu? Ay kendime bir de Apple Watch. İş personeliyle konuş. Birader oha tablet bile var. Selam aleyküm. Kardeşim ben bir telefon alacağım. Ne demek lan belki de. Sen satış personeli değil misin? Ay satış personeli değilmiş. Ben yanlış kişiye dürttüm. Burada bir şey var. Aa uf. Bugün antrenman yapmadın diyor ya. Ta- yaparız ya bir dur. Daha hemen paraları ezelim. on K para vermişler. on bin dolar verdiler. Başarı. Aa bir iPhone'um var artık. Tamam güzel. Ee, bakalım ne mesajım. Kişiler. Henüz listemde hiç kimse yok. Mesajlar. Mesajımda kimse yok. Oğlum biriniz arasın. Tarayıcı, banka. Bankamda. Ay param yok. Burası evim. Burası şey. E, şurası ne? Bunlar kilitli. Eve geri dön. Günü bitirmek için yatağına gidip uyu diyor. Aa buradan yatağıma gideceğim yeri de gösteriyor. Arkadaş ben gece kulüplerine falan takılacaktım ilk gün ya. Ona sopam bile var. Yat. Hı, yatalım ama. Bugün antrenman yapmadın diyor. Tamam antrenman yapacağız. Antrenman. Sesin, sesin nereden geldiğini bul mu? Bu kim lan? Sen kimsin? Yandan topu sen kimsin? Eve nasıl girdin? Burada ne işin var? Sakin ol dostum, ben yeni takım kaptanım. Korkuttuysam özür dilerim. Korkuttun şu sesi kız. Evime nasıl girdin? Ödümü kopardın. Anahtarını takım hoca. Benim anahtar da yalan olmuş. Herkeste var. Kaptan ne gerek var Allah aşkına? Bu benim alanım. Böyle girip giremezsin. Bok var. Haklısın lan.
Emin olun sadece hocanın fikriydi. Bir daha böyle bir şey olmaz. Hızlı bir sabah senin için, haydi bir şeyler antrenmana çıkalım. Hadi hadi antrenmana çıkalım. Şunu değiştir. Ya sen niye benim televizyonumu açıyorsun ya? Kahvaltı yapalım ya. Şöyle sporcu kahvaltısı olsun. Tavuk dürüm gömelim gel. Şunu bir kapat anasını satayım ya. Hah. Ses yapıyorsun, gürültü yapıyorsun. Tamam. Ee, kahvaltı için buzdolabını kullandık. Hani kahve makine. Kahve içer misin la at ağızlı? Bana cold brew yapayım. Ay. Oh içtim. Oh yarasın aslanım ah. Hadi daha top koşturacağız. Ya amına koyayım gene sesi açtı ya. Oğlum. Oy böyle şeyler izle ha. Ben bir çöldüreyim geleyim. Kahvaltı yaptık ya ya. Yemeğin zaten pişiyor ne demek? Nerede pişiyor benim yemeğim? Aa buradaymış, yemeğim gelmiş. Oh yemeği de gömdük. Şişt, kaptan sen bir bekle tam ya şunu bir kapat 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 kaptan kapat. Ben bir çöldürüp geliyorum tamam, sen bekle, televizyon açma. Oh nerede benim tuvaletim? Oğlum bayağı da çişim geldi ya. Heh tamam çişimizi yaptık. Kaptan gelir misin? Sen hala oturacaksın mı ya? Nerede bu? Aa top fırlatma var. Kalk! Oğlum sen nasıl kaptansın? Ayağına top attım, yamuldun sen ya. Ya kaptan senin Allah belanı vermesin ya. Hemen öldü ya. Ya top ver top, bu var ya. Iska ne demek? Ne demek? On... Of ya direğine sıçayım ya. Arkadaş Fenerbahçeli futbolcular gibiyim ya. Iska mı? yüz puan. İşte bu doksana örümcek ağlarını temizledim be. on mu? Oğlum yüze geldi. yüz be işte bu oğlum, çok pis vuruyorum ben ya. yüz, yüz olması lazım. yüz, yüz ver. Ay senin ıskana. yüz ver. yüz, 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 yüz. Onun bunun çocuğu. yüz heh. Direkt yüz. Saplayıcı geldi. Saplayıcı. Oradan vurursan geçmez, geçmez. Ben dedim geçmez diye. Buradan vuracaksın. Allah belanı versin. Yine kaçtı. Bar nerede? Bar nerede? Kudurdum, bar nerede? Bar, bar yok. Bar yok. Zaman geçirme. Bekle. Ay akşam olması lazımmış ya. kırk dakika. Heh, oh tamam bar. Evet arkadaşlar şimdi o kadar antrenmandan sonra yorulduk. Ortamlara akalım. Ortamlar. Of. Abla bana bir oradan şey versene ya. Bu ne oğlum, pis peçeteleri buraya koymuşsunuz.
İçecek sipariş et. İçecek margarita, viski. Sert olsun biraz. Martini, altini. Ya param var mı ya? Bok gibi param var. En pahalısı ne? En pahalısı ne? Oğlum bu niye böyle iki saat hareket ediyor? Oy yok, konyak. Aşırı mutlu ediyormuş. Ya kristal şampanya söyle ya. Lan kristal şampanya istedim. Bira ne? Amele içecek. At. Abla onlar silikon mu, sonradan ruhsat mı aldın onlara? Oy oş. Müzik takıldı. Rory. Rory. Merhaba, şey ligde yeni transfer olduğunu. Ya bunun müziği kısılmıyor mu? Bir dakika. Selam, futbolla ilgisinin anladığım kadarıyla demiş. Ee, yıllardır profesyonel takip ediyorum. Seninle tanışmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Seni biraz heyecanlandırdım. Ee, her zaman tabii. Vay canına, profesyonel bir oyuncu, tamam hayran onun böyle nazik olursun. Ha umarım takip ediyorsun beni demiş. Takip ediyor mu beni kız? Beni takip et. Aa önce ismini duymuştum, videolarını izlemiştim. Yeni transferine... Tamam hadi. Artık her yerde görüşürüz. Benim evim var. İki kişilik yatak var. Ee, gelirsen belki tekrar görüşürüz. Ge- görüşelim. İşte numara. Numaranı ver. Harika, şimdi gitmem gerek. Nereye gidiyorsun numara? Kimseyle konuşamayacak mıyım? Ben futbolcuyum. En iyi futbolcu benim. Transfer oldum. Aa lan bir gene Allah belanı versin. Kaptan gelmiş ya. Kaptan ne var gene kaptan? Bir sal beni artık ya. Selam kral, iyi ettik ve transfer sürecini atman ya. Tamam bilirim o stresi, rahatla biraz. Tamam sal kendini, bu gece eğlenmemize bakalım. Futbol şimdi. Aynen koçum. Komple salma kendini. Yarın antrenman var. Ya boş ver antrenmanı, biz biraz biz Türk futbolcuyuz ya. Adımız yandan topa vuran, kim var kim yok gezin bakalım demiş. Şöyle birader, ben bu parayı bu içsin diye mi ödedim ya o kadar parayı? Allah'ım ya Rabbim ya. Telefonumu çıkarayım bakayım takip eden var mı sosyal medyadan. E, Cemil profil. on takipçim olmuş. Uuu, yandan topa vuran takipçimiz on olmuş. Mesajlar. Mesaj yazan göz. Ha bir öz çekim yap. Hanımefendi bir öz çekim yapabilir miyiz? Taraftarlarımla Allah belanı versin. Yok, olmadı, beğenmedim bunu ya. Ya ben niye böyle mal gibi duruyorum ya? Tamam, bu kadar yeter. Ta- yeni tanıştığım taraftarla da bir fotoğraf çekindim. Evime döne- dönmek istiyorum arkadaşlar. Evime döneyim artık. Evim evim güzel evim. Yorulduk, içtik, antrenman yaptık. Hay, acıkmışım ya. Bir yemek söyleyeyim kendime. Fasulye. Chipotle. Sushi ne lan? Oğlum kebap yok mu kebap? Balık yiyelim. Balık balık güzel olur. Ha, yemeğim hazır değil.
Melis'ten, Allah kahretsin, Melis'ten mesaj geldi. Telefonu nasıl çıkarıyorduk biz? Telefon Melis yazdı. Melis, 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 Melis. Ay sahaların yıldızı. Geçen sana rastlamak çok güzel, ilginç geliyor. Ne tesadüf ama değil mi demiş. Beni gizden takip etmediğine emin misin? Böyle biraz cool davranalım. E, hadi ama seni takip etme gerek yok. Futbol benim işim yani. Son zamanlarda anlamıyor. Son maçın mesela inanılmazdı demiş. Ben daha maç yapmadım ki amına. Neyse, bunu duymak güzel. Tutkulu taraf, tutkulu taraftarları severim. Mesaj mı var zaten ya? Bana sıradan bir taraftar değilim. E, milletin gözünden kaçar dedi. Mesela ben geçen yaptığın gol sevinci yüzünden küçük bir sırtı daha gol atmadım ama. Arada sakin kalmak lazım. Her golden sonra dünya kapalı sevinmem. Cidden fark ettin ha. Vay, böyle yürüyelim. Oy, hadi. Ha, ha, bir şeyler çevirdiğini anlamıştım. Ciddiyim, insanlar saha içinde neler döndüğünü hiç fark etmiyor. Aynen öyle. Şimdi kaçmam lazım maçlarda. Ya ne kaçıyorsun işte? Uyudun mu yaz? Uyudun mu? Görüşürüz. Görüşelim. Ben şimdi bir yatayım. Uyudun mu? Yazamadık. Bir tek Melis mi yazdı ya? Kaç tane takipçim olmuş? Bugün çimlere bastım, çocukluğumu hatırladım. Ya ne alaka var ya? Her zaman güçlü görünmek zorunda değiliz. Tamam. Yandan topa vuran. Twitter gibi bir şey lan bu. Ben kendi fotoğrafımı paylaşamıyor muyum? Yetenekler yakında. Allah kahretmesin ya. Banka hesabımda para kalmadı. Uçacağız ya. Neyse, telefonu kapat ya. Şöyle bir yemek yiyeyim. Oh, balığı yedik. Enerjim çok düşük. Ben bir uyuyayım arkadaşlar. Müsaadenizle. Oo, fiziksel özelliklerimi geliştireyim biraz. Oğlum pijamam da yok. Aynı şeyle yatıp kalkıyorum ya. Ay bu ne spor alanı. Ha oy. Oğlum şu resmi kaldırın ya. Ayıptır, günahtır oğlum ya. Hanımefendi yürüme bandında mı yürüyorsunuz? A D, A D, A D, A D, combo, combo yapıyorum. Bak nasıl hızlı koşuyorum. Tık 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 tık. Oy, spor salonu da çok güzel. Şöyle tık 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 hızlı hızlı bas. Bas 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 bas. seksen yaşındaki milifler için bas. Evet, koşuyu tamamladık. Artık fit bir insanız. Abi bu nasıl salon ya? Dur bakayım. Ablam kaç kilo basıyorsun? Ben de basabilir miyim? O, öyle, o hareket öyle değil yalnız kardeşim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Karı kıza yazmaya mı geldin buraya ya? Selfie yapacağım. Spordayım. Spordayım selfie'si. Telefon. Fotoğraf çek. Ay hanımefendi yanlışlıkla sizi çektim ya. Kusura bakmayın. Spordayım diye hemen bunları paylaşacağız tabii. Dumbbell'lar nerede? Dumbbell verin bana. Ya yine mi sağ sol arkadaş? Uf, uf. Ağır, çok ağır bunlar. yetmiş şey yirmi kilo kaldırıyorum arkadaşlar bu arada. yirmi kilo basabiliyorum yani. Dumbbell'da ama. Dumbbell normal halterde doksan kilo falan. Ağır bir futbolcuyum ben, biliyor musunuz? Sağlam yeteneklerim var. Oy, bugün çok fitim yine arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Zıplama. Ay. Birader o ne öyle pembe don giymişsin ya. Bu da topum vardı benim. Aa, öldü la. Abi kusura bakma, top çarptı ya.
Vallahi top çarptı ya. Ya sen de siktir git buraya, karı kıza yazmaya gelmiş. İp ne ya? Defol. Salona gelmiş burada karı kıza yazıyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok. İp atlayalım biraz. Evet, en sevdiğim antrenmanlardan biri atlamadır arkadaşlar. Space'e basacakmış. Space'e basarak biliyorsunuz arkadaşlar, atlamak, zıplamak bizim işimiz. Her türlü ipe atlarız. Bu ne? Yanlış atladım. Ay, kaçıracağım diye heyecanlandım. Çok hızlı atlıyorum arkadaşlar. Çok inanılmaz hızlıyım. Bu müzikten telif yersem üzülürüm. Ah, yoruldum. Tamam. Kadir Yalçın. Kadir Yalçın bana niye mesaj atıyor Kadir Yalçın? Alışabildin. Hey acemi kaptan. Ha, kaptanım da değil mi lan bu Kadir Yalçın? Takıma hoş geldin. Alışabildin mi? Kaptan yaz artık. Annem gibi iki saat yazıyor da bekliyor. Melis. Melis. Melis yazmamış ki. Melis hep akşamları yazıyor zaten. Ne hikmetse. Karakter pencerem. Aa, buna yürüyebiliyoruz. Dur, bu da benim. Selam. Selam. Merhaba, buraya yeni... Oy, çok enerjiyim. Çok çok. Teşekkürler ama bu tarz hamleler başka salonlara... Ya yapma şunu ya. Bu kadar kaba mısın sen ya? Ya ama yarın çok para zengin sahip bir iyi bir futbolcu olursam yürürüz. Tanışabilir. Ha, oh, tanışabiliriz. Harika. Ne zamandır geliyorsun buraya? Hep gelirim aslında. Futbolcuyum. Yeni transfer oldum. Aranıza yeni katam ya, profe. Gerçekten profesyonel. Tabii, evet. Oy, hem futbolda hem de başka şeyde profesyonelim. Ee, Allah bilirsin ya. Yanlış bir şey mi söyledim? Üzgünüm. Evet, güle güle. Allah ya. Senin nazına tribine sıçayım ben. Street. Lan red yedim ya. Vallahi red yedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün antrenman yapmadım. Ben bir çimeyim geleyim arkadaşlar. Hemen şöyle. Oh. Duş al. Hemen bir cibili cibili şak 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 şak. Öyle şeyler yapmıyoruz arkadaşlar. Hop. Hop. Uf, gördün mü bacak arasından nasıl taktım be? İşte bu be. Tamam. Ben niye sürekli antrenman yapıyorum ya? Oo, işte böyle sokarlar adamı. İşte bu be. Oğlum ben futbolcu olarak doğmuşum. Ben doğarken futbolcuydum ben. Ee, boş zaman, boş zaman, boş zaman bara gidelim o zaman. Kumara, kumarla işimiz olmaz ama bir iki oynasak mı ya? Bar güzeldi ya. Bar, bar iyiydi bar. Stadyum. Bara mı gitsek ya? Bar, bara mı gitsek, kumarhaneye mi? Ya tamam, yaptık ya işte antrenman. Bokunu çıkarma. Zırt pırt antrenman. Bara gidelim. Bara gidelim, bara gidelim. Bara gidelim. Kumarla işimiz olmaz. Kuram, kuram, kumar güzel bir şey değil arkadaşlar. Bizim kaptan da habire burada. Ulan benden daha iyi yaş çıktı ya. Ee, fethediyoruz. Bizim kaptan Zeroş çıktı ya. Vallahi bizim kaptan sarhoş çıktı. Öyle mi aslında geç. Ha, açtım tamam. Ben, tamam. Elim biraz soğuk ama etkileyici. Mesafeli davrandı. Ha, Eliza. Eliza ile ne zaman tanıştım ben amına?
Ee, biraz değişti gibi. Ha şu spor salonunda tamam. O karı. Tamam, Eliza mıydı lan o? Adını bile unuttum ya. Bunun gibi meseleler bizim için. Dalga geçme. Bence sana bakıyordur demiş. Hayır bakıyor. Beni izlediğini sanmıyorum ama neyse. Boşuna denemeye gerek yok. Belki ilgisi vardır. Gidip tanışalım hadi. Tanışalım. Tanışalım. Tanışmak güzeldir. Ee, başıma neler geldi. Ya kurban olayım. Erkek muhabbeti hiç sıkıyor. Sevmiyorum ya. Eliza sen misin? Eliza. Eliza. Ya bu da antrenmana ne meşgulü lan. Boş boş konuşuyorsun. Bu da aynı bana benziyor la. Vallahi acaba ben mi? Melis ne yapıyorsun? Gene buradasın. E, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bakayım? Gene buradasın. Evet buradayım. Aa cevap da ver. Allah Simge'den mesaj geldi. Güle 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 Simge'den mesaj geldi. Simge. Simge ne diyor? Umarım beni affeder. Hey spor salonuna. Bak gördün mü? Bak artı suratsız biri, özür dilerim. Sabahtan berbat sinirlerim senden çok umarım. Ee, herkes kötü günler olur. Dert etme yavrum. Evet küsmediğine. Yani inanmak güzel ama görmeye ihtiyacım var. Daha iyi yüzünü merak etmiyor değilim açıkçası demiş. Ee, evet yüzünü görmek istiyorum. Ha mantıklı. Sıfır kafeinli yüksek bir stres ama ee, sevimli kahvemi içtim biraz az canavarım. Canavar modu kapandı anladım. Tamam. Yürü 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 yürü. Yürü. Çok iyi, çok fena değilim ya sen. Hadi hadi hızlıca bir duş almam lazım aslında. So duş mu? Duş, duş, duşa giriyor. Duşa giriyor. Ya yapma bunu. Yapma. İnsan duşa girerken yazmaz. Ayıptır ya. Ayıptır. Burada yeni transfer futbolcuyuz biz ya. Her yer kapanmış. Evime gidiyorum. Kumarhane de kapatmış. Enerjim düşmüş. Sıçmam lazım. Şey pardon, tuvalete gitmem lazım arkadaşlar. Gör ya. Tamam, tuvalet ihtiyacımızı giderdik. Antrenman yapmamışız. Enerjimiz düşüyor. Antrenman yaparız. Evet arkadaşlar, şimdilik birinci bölüm sona erdi. Daha yeni yeni şeyler yaparız. Evet arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadardı. Ben şöyle biraz oturayım. Ecik televizyon melevizyon izleyeyim. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun deva devamını çekeceğiz. Real Madrid'e kadar yolu var. Sizleri seviyorum. Bol like bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay lan.